Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.
To dungeons deep and caverns old.
Evet beyler, hepiniz Pandora'nın dördüncü bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Sizden çok ufak bir ricam var. Lütfen videoya geçmeden önce like ve değerli yorumlarınızdan abone olarak beni desteklemekten kendinizi alıkoymayın. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi seyirler diyorum. Videomuz başlasın artık. Evet beyler, şimdi işten geldim. Bugün öğlen vakti işten geldik. Farm'a hazırlanacağım. Onun dışında farm'a hazırlanmadan önce size şuradan satılan itemleri gösterelim. Beyler kırmızı kutu satılmış. Siperler satılmış arkadaşlar. Rogue F P de satılmış iki buçuk M'den. Onun dışında Red Rose Chest satılmış arkadaşlar. Old Belt of Deck satılmış yedi buçuk M civarından. Old Bronze Belt satılmış sekiz sekiz buçuk civarından. Onun dışında Green Gem satmışız bir tane arkadaşlar. Onun dışında ne varmış? Rogue F P satmışız artı altıyı. Zaten yedi M'den aldık. sekiz buçuğa mı ne sattık beyler. Onun dışında Magelator bot satmışız. on bir M'den almıştık artı sekize. on beş buçuk M tarzında bir fiyattan satmışız arkadaşlar. Üzerimde neler var şimdi? elli dört M nakit para var arkadaşlar. Şu Blessed Upgrade Scroll'dan zarar ettim. Bunun bir M satışı var. Ben bir M yüz K'dan aldım. Orada bir zararım oldu. Sadece şundan zararım var şimdilik. O da bizim hamlığımıza denk geldi. Yani bir M üç yüz, bir M beş yüze görünce ben serverda, ama tutun ki bir M yedi yüz K'dan dokuz yüz elli bir M'ye kadar inen fiyatları var bunun. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun arkadaşlar. Devam edelim. Beyler burada da Mirage Dagger'ı artı altıyı yedi M'den satıyoruz arkadaşlar. İsteyenler durdurup bakabilirler. Burada da arkadaşlar kırmızı kutuyla yeşil kutuyu satıyoruz. altmış üç nokta iki yüzden bilginiz olsun. Devam edelim. Evet beyler, burada bir tane üç buçuk M'den Spell Stone alıyoruz. Bilginiz olsun. Devam edelim şimdi. Hadi hayırlı uğurlu olsun diyelim. Evet beyler, burada da bir B D V'mize giriyoruz. Yeşil kutuyu alabilir miyiz? Bakacağız şimdi hemen karşı tarafa arkadaşlar. Priest'imiz de var. Umarım artı A C Hel atma bilincine sahip bir arkadaşımızdır. Güzel. Wolf'ümüz var abi. Şuradan bir üçlüyü basalım hemen. Basalım öyle gidelim. Aynen öyle. Bakalım bir karşı tarafı ufaktan ufaktan. Warrior birazcık damage yiyor gibi. Ben niye böyle kötü vuruyorum onu da anlamadım ama. Neyse. Beyler bir bakalım bir B D V nasıl gidecek. Büyük bir ihtimal kazanacağız gibi duruyor ama çünkü aynen öyle. Dağıttık burayı abi. Mageleri çekti. Şuraya da bir bakalım.
Oo, güzel vurdun. Güzel vurdun da oralardan yemeyiz be dostum. Birazcık kaçalım. Arkadaşlar ben burada kapatayım. Kazanırsak gösteririm. Beyler B D V'de rahat bir oyun gösterdik. Rahat bir oyun aldığımızı söyleyebilirim sizlere. Şuradan da arkadaşımıza ufak bir mesaj yazalım. Yeşil kutu alınır diye de. Aynen öyle. Yeşilimizi alalım. Hemen kutu kapmacaya gidelim arkadaşlar. Bakalım kutuları kapabileceğiz mi? Devam. Beyler az önce pazardan yedi buçuk meydan arkadaşlar. Vallahi maviş kutu aldım. Yemin ediyorum arayan Mevlasını da bulur, belasını da bulur arkadaşlar. Biz bu sefer rahmet bulduk diyelim. <laughs> Güzel kar ettik diyelim. Devam edelim arkadaşlar. Beyler buradan da bir tane gittim M D aldım. Şunu bir artı altıya sallayalım. Bakalım bir ne olacak. Şunu da sallayalım kanka. Hop patırt. Şunu sallayabileceğiz mi? Hop. Duralım burada bir. Duralım. Birazcık bir bekleyelim bakalım bir. Evet beyler bakalım basabilecek miyiz? Bu geçti agacım. Şimdi sıra sende. altı olacaksın. Ben M'de artı altımı alacağım. Güzel bir üç dört M kıtlayıp gideceğim buradan. Tamam mı dostum? Vallahi beyler aşağıda yazıyı gördüm. Hemen geldim. Bu arkadaşımızdan şu kırmızı kutumuzu bir alalım. Şimdi gidelim arkadaşlar. Tekrar kaldığımız yerden upgrade yapmaya, kusura bakmayın. Pazar çok önemli. Beyler şimdi artı altıya basacağız artık, bir kaza çıkmazsa, P M görmezsek. Bir sarı daha yok, olmaz. Kanka iki sarı üst üste ver gideyim. Ver. Aha andaranza artı altı. Güzel arkadaşlar, buradan da kıtladık. Hızlıcadan hızlıcadan devam. Beyler ellişer K'dan topladığım F P'leri şimdi ufaktan ufaktan basayım. F P piyasası düzeldi abi. iki buçuğa falan artık üç M civarında gidiyor. Ben şimdi burayı size hızlandırılmış şekilde göstereceğim. En sonda sonuncusunda tekrar devam edelim diyelim. Yoksa bir video bitmez vallahi bak. Beyler şimdi reload'u attım. Tekrar gidiyorum arkadaşlar Anvil'e. Şunları da basalım. Ondan sonra sonuçta görüşelim. Yine hızlandırılmış şekilde göstereceğim. Aklınızda herhangi bir şüphe kalmasın diye arkadaşlar. Arada bir donma geri atma oluyor. Kusura bakmayın. Herhalde internetten dolayı.
Evet beyler, çıkan droplarımız burada iki, dört, altı, yedi tane bastık F P'mize arkadaşlar. Bir tane de linenimiz var orada, güzel güzel duruyor. Şimdi devam edelim. Bir de şurada bak bir şey satmışız. Onu da sizlere göstereyim beyler. Onu da göstermeden geçmeyeyim dedim. Ben buradan pek yazıyı okuyamadım. Kusura bakmayın. Ekranın o altında bir problem var. Orayı çözeceğim şimdi. Hızlıca devam edelim arkadaşlar. Evet beyler, bu da diğer B D V'mizden görüntüler olacak sizler için, benim için. Bu da eğer bunu da kazanırsak zaten mükemmel olur kanka. ikide iki yaparız. Bir tane daha B D V'm var. Haftaya cumartesi pazarda tatil. Allah, kendime de bir çark atsam seksene çok güzel olacak da seriden bir Wolf'ümüzü alalım. Ondan sonra devam edelim, üçlümüzü bastık. Bir hemen karşı tarafa bakayım ben, bunlar bizim adamlar. Aha. Tamam. Tamam kanka, ilkokul benden yiyen bu kadar demeç yiyorsa abi biz B D V'yi kazanırız gibime geliyor. Bunların price'ı da demeç yiyor. Çok güzel. Yiyin abi. Benden demeç yiyen adam büyük bir ihtimal oyuncusu falan eziktir, benden beterdir. Şuna şunu da atalım. Alır mısın kardeşim onu sen? Bırakma sonu. Agalar büyük bir ihtimal hemen gidelim şunu define. üçü beşi, üçü beşi çakalım. Güzel. Bu da yattı. Tamam. Bu B D V'yi de kazandık gibi duruyor beyler. Devam edelim seriden üç B'yi buradan da kıtlayalım. Sonuca doğru görüşürüz. Evet beyler, B D V'mizi kazandık gibi duruyor artık bir mucize olmazsa. Buradan da bir yeşil kutuyu kıtlayacağız. Seriden seriden devam edelim arkadaşlar. Yeşilde olduğu gibi satacağım zaten. Evet arkadaşlar, geldik Apost Farm'ına. Üstümde altmış yedi K var. Şu demin az önce B D V'den çıktık ya. Şuraları ben bir toparlayayım abi. Şuraları toparlayalım. Tamam. Agalar benim bir tane Priest'im var. Burada duruyor. Partide zaten gördünüz. Ben slota gireceğim. Slota giriyorken büyük bir ihtimal videoyu kapatırım. Çünkü abi konsantre olmak lazım. Sıkıntı olabilir, yatabiliriz ve K S gelebilirler. O yüzden arkadaşlar burayı da hazır boş buldum. Sizlere de gösterdim. yetmiş levelde dönebilirim diye tahmin ediyorum.
Beyler adamlar K S oturdu. X P kasacaklarmış ve benzeri ve benzeri muhabbetlerden dolayı ben farmı bitirmek zorunda kaldım arkadaşlar. Yan çardaki geniye baktığım zaman bu arkadaşın geniyesi vardı Bayix'in. Bayix benim yan karakterim. Gerçekten muazzam droplar aldık. Hakikaten muazzam droplarla ilerliyorduk abi. Paganların, potların burada duruyor zaten. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika ya oldu ya olmadı. Bir tane warrior kafalık çitin, bir tane mage ayaklık çitin, bir tane mage kafalık çitin. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş tane. beş tane olması lazım. Salamander Staff beş tane mi dört tane mi? dört taneymiş. Bir tane de Warrior donlu kaldık. Yani droplar muazzam droplar abi. Ama gel gör ki yapılan muameleye bak. Ama bu adamları ben pazarda elbet göreceğim. Ben bu adamları pazarda göreceğim. Bak ondan sonra pazarda ben size acıyacağım. Yok X P kasacakmışsınız. Kardeşim yandaki slotlara niye gitmiyorsun? Gücü yeten yetene mi? Tamam abi o zaman benim de size pazarda gücüm yetecek elbet. Devam edelim arkadaşlar. yirmi dakikaya aldığımız droplar burada abi. Yani dört tane, dört tane salamander, dört tane de çitin. Yani yaklaşık elli tane pot. Yani ya aşağı yukarı dört yüz K civarında da nakit cash para. Bunların hepsi yirmi dakikada oldu arkadaşlar. Ya benim için gerçekten muazzam bir slot. Apost slotu hakikaten hakkını veriyor. Yani burada iki üç saat takılsak büyük bir ihtimal yirmi tane çitini göreceğiz biz zaten. Bunların bir tanesi artı yedi olsa zaten yirmi M yapacak arkadaşlar. Neyse devam edelim beyler biz. Moral bozmaya gerek yok. Beyler geldik ikinci e, Bayix'in üstündeki olan bütün e, F P'leri aldım. Onların hepsi elli K'dan bayağıdır duruyor arkadaşlar. Çift çarla yaptığım için stoklamıştık bayağı güzel. Şimdi ikinci seti basacağız beyler, bilginiz olsun. Ben şuradan middle'larımı alayım, yine hızlandırayım videoyu. Sonuçta görüşelim arkadaşlar sizlerle. Evet beyler, bütün F P'lerimi bastım. Bayix'i kasıyorken ondan aldığım linenlerim vardı. Onları da bastım arkadaşlar. Pek bir iç açıcı değil açıkçası. Şunu bir sallayalım bankaya sizlerle beraber. Aynen bu burada dursun arkadaşlar. Şimdi başka bir şeyim var mı burada? Yok. Hemen bir I'ya bakalım. Hemen şuradan da bir açalım V I P Game'imizi beyler. Yaklaşık on üç tane F P'm var. Bu tayfadan altı tane mi ne geçti arkadaşlar. Satmam gereken on üç tane F P. Onun dışında üç tane de artı yedi linenim var arkadaşlar. Satmam gerekiyor bunları. Şimdi seriden bunları da ben bir pazara koyayım. Satmaya çalışayım. Devam edelim hızlıca. Daha upgrade'im var ya.
Evet dostlar, size en sevdiğim sayfa tipini gösteriyorum şu an. Yine olduğu gibi bütün itemlarımı çatara çatara sattım arkadaşlar. Elimde kalan bir kutularım vardı. Kutuları yançardan sattık. Onları size gösterdim. Şimdi pek bir şeyim kalmadı. Bir tek shell'im var arkadaşlar. Onun da zaten birazdan upgrade'ine geçeceğim. Umarım güzel sonuç alırız diyelim. Üstümde de güzel bir para var işte. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım rızkı veren Allah umarım çıkar yine bizi karşımıza bir yerlerden be. Evet beyler, geldik kuru fasulyenin faydalarına. En sevdiğimiz yere gidiyoruz şu an. Benim artı sekizleri altarda bastığım o Avedonlar, artı sekiz V B'ler, Raptorlar, Cartlar, Curtlar hepsini burada bastım. Şimdi seriden bovumuzu atalım. Tamam mı? Kahvemi de içiyorum şu an yavaş yavaş. <laughs> Oğlum ya boru değil kanka ya. Burada G B yedi yüz lira sekiz yüz lira kanka. İnsan atıyorken böyle var ya yüreği sızlıyor. Yüreği yüreği. İki tane linenim vardı ya kanka üstümde kalan. Az önce pazar yerinde gösterdim sizlere. Onları aldım. İki de yakmalığım vardı bankamda. Onları da aldım. Sadece buradan bir busun maliyeti var. Bir de middle'ın maliyeti var birader. Maul artı dokuz hoş gelmesin. Lütfen gelmesin. Güzel. Oh, sek kahve. Allah'ım titretiyor adamı içiyorken, yemin ediyorum bak. Boş yapmaya başladık yine. Bir takım arkadaşlar çıkacak, çok konuşuyorsun diyecek. Kardeşim yapacak bir şey yok. Şu an bu item geçerse yetmiş seksen M'ye alıcısı vardır diye tahmin ediyorum. Yani yetmiş yedi, yetmiş yedi lira, yetmiş, yetmiş T L'de konuşamıyorum. yetmiş T L'de G B'de kanka yedi kere yedi kırk dokuz, beş yüz lira para. Yani T L'ye döktüğün zaman beş yüz lira benim için yetmiş M. Yani yetmiş beş şu an daha değerli parasından açıkçası, sermaye için bana lazım. Bu lineni de basacağız. Sonra arkadaşlar ben Shell'i basacağım ya, orada yine videoyu durduracağım, tavuğunu atacağım. Siz tabii ki göreceksiniz. Ben göremeyeceğim ama bu sefer size de göstermeyeceğim, tamam mı? Altarda bastıklarımı hep görüyordunuz benden önce. Bu sefer beraber göreceğiz, beraber sevineceğiz. Ben orayı güzelce videonun sonunda photoshoplarım. Alan adam artı yedi Raptor basmış alan. Preview'i de kapat. Anlamayın siz, ben de anlamayın. P M gelirse geçmiş oluyor çünkü. Evet beyler. Evet. Geldik şimdi kuru fasulyenin faydalarına. Elimde sek kahve bekliyorum. Gözlerimi kapatacağım birazdan. Allah'ım geliyor mu ya? Gelirse var ya çok güzel bir sermaye biriktiririm. Yemin ediyorum bak on numara sermaye olur arkadaşlar. Oh. Shell benim ol, seninle şel şel yapalım kardeşim. Bak güzel itemsin. Vallahi on numara itemsin. Server başında bu itemi benim gibi desteksiz bir adam basarsa olay olur. Anlatabiliyor muyum yani? Sıfır sponsor desteğiyle basıyorum şu an. Tamamen altardaki şansıma güvenerek basıyorum. Bir daha cancel diyorum. Hissetmiyorum ki hiçbir yeri abi. Bir yeri hissetsem sağ olmaz, sol olmaz. Burası yok ya, burası iyidir arkadaşlar. Tabii canım, burası iyidir. Buraya koyduk. Preview'i yaptık arkadaşlar.
Of. Artı yedi çok tatlış duruyor ya. Vallahi çok tatlış duruyor. Geçer misin lan acep? Bir preview daha yapalım. Sonra bir daha preview yapmayayım arkadaşım. Vallahi bak bir daha preview yapmayayım. Buralar boş yapma yerleri ama heyecanlıyım arkadaşlar. Vallahi heyecanlıyım. Şimdi enter'ı, town'u basıp enter yapacağım ve enter yapıp town'u basacağım. Town'u bastım, enter'ladım. Gözlerimi kapattım arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Evet beyler, göremediniz değil mi? Ben de bilmiyorum. Yemin ediyorum bilmiyorum. Of. Bakalım. Vallahi billahi şu an var ya, yemin ediyorum alt chat'i açacağız birazdan. Bakacağız bakayım aldık mı? A- iki tarafta da alacağız gerçi. Bir tarafında yedi şale almak var. Bir tarafında da bilmem neyin şeyini almak var. Olabilir yani böyle şeyler değerli arkadaşlar. Oğlum çok heyecanlıyım lan. Vallahi çok heyecanlıyım. Bakıyorum. Vallahi bakıyorum. Hadi bakayım. Evet. Geçti. İşte bu. yedi şel donluk Rogi'ye benimdir kardeşim. Burada da bastım. Lan bu en büyük riskti be. Yeni serverda en büyük riskti. Evet beyler, burada şimdi güzel bir item alıyoruz. Artı sekiz linen kafalı kalıyoruz. on M'den seli yine bir on iki on üç çok rahat vardır diye tahmin ediyorum. Ben yine bunu pahalıya da satabilirim. Akşam pazarı korsanlığı da yapabiliriz. Devam edelim arkadaşlar. Evet beyler, hemen şimdi itemimizi de aldık. Oradan bir üç dört M kıtladığımıza eminim. Buradan da bir üç M'yi alırsak zaten üçte üç B D V yaparız hafta sonu pazar günü için. Vallahi güzel olur ya. Buradan da yazıyoruz, kusura bakmayın yani. Her türlü item alınır, her yerde item alınır. Ben Fero olarak. Yalnız buradan satırcıya bir mesaj göndermek istiyorum. Güzel kardeşim, ben şu an bir haftadır Ben Fero için kendime bir intro yapmaya çalışıyorum. Tuttun tuttun son videoda Ben Fero'nun müziğini çaldın. La beni gördüm diye mi yaptın bu işi be? Vallahi var ya canımı sıktım bak şimdi güzel kardeşim. Seninle o kadar alışveriş yapmıştık biz. Yakıştı mı sana hiç be? Vallahi bu B D V'yi de alacağız gibi durmuyor ama. Vallahi beyler aldık mı almadık mı bilmiyorum ama yani aldık. Priest herkes sövdü ama hel atmıyor diye de aldık yani. Yeşil kutumuzu cebimize koyduk arkadaşlar. Buradan hızlıca seriden tekrardan devam edelim. üçte üç B D V on M K.
Evet beyler, burada şimdi bir arkadaşımızdan dört parça artı üç Rogue Shell alıyoruz. Gayet uygun fiyattan alıyoruz yine. üç beş demeyeceğiz, boş geçmeyeceğiz arkadaşlar. Şunları da alalım şuradan. B M altı yüz K'ya anlaştık. Devam edelim seriden. Ona da bana da hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Beyler burada da iki tane F P alıyoruz. Göğüslük ve donluk. dört M'den. İkisine de iki M dedik. Güzel oldu arkadaşlar. İkisinden de bana çok rahat bir bir iki M, çok rahat iki M kalır arkadaşlar. Devam edelim. Beyler P üçte valla pazar durgundu. Bir dörde gireyim dedim. Pazar S C'den bir arattım. bir M yedi yüz elli K'dan artı yedi Rogue'ye kafalık F P. Bunu da hızlıca hazine bankamıza ekliyoruz arkadaşlar. Değer katalım biraz kendimize. Devam. Beyler burada da şimdi arkadaşımızdan şu trade'de bir problem oluyor. Kabul edelim. beş M dört yüz K'dan artı altı Mirage Dagger'ımızı alıyoruz arkadaşlar. Pazarımıza renk katalım biraz daha. Hızlıca devam edelim beyler. Evet arkadaşlar, burada yine bir hazine bankamıza eklemeceler. Artı sekiz linen kafalık beyler, M P basılı hazır, kılçıksız tertemiz on M'den aldık ve seriden devam edelim arkadaşlarım. Evet beyler, akşam pazarı kalmasın. beş M'den bir tane de B D N alalım Hazine Merkez Bankamıza, bunu da ilave edelim. Saygıdeğer takipçilerim benim, arkadaşımıza da buradan selam olsun. Kendine iyi baksın. Devam be gençler, devam, durmak yok. Beyler dördüncü bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın diyorum. Ben şimdi pazar kuracağım. Bütün itemleri satış için hazırlanacağım. Arkadaşlar emeğimizin karşılığı için bir like, bir abone olmayı unutmayın. Yorumlarda kendinizi belirtirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. beşinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Dünya değişiyor. Bunu suda hissediyorum. Toprakta hissediyorum. Kokusunu alıyorum. Eskilerden pek bir şey kalmadı. Zira hatırlayanlardan yaşayan yok artık.
Cold to dungeons deep and caverns old.